Arkadaşlar selamlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlı ve kapak butonunda gördüğünüz gibi benim en çok merak ettiğim, sizlerin de en çok merak ettiği araç olan mg4 Luxury paketini incelemeye MG Özdemirler Otomotiv'e geldik. Sizleri hiç bekletmeden aracın detaylıca incelemesine doğru geçelim. Evet arkadaşlar, karşınızda yeni mg4 Luxury. Aslında yeni demek istemem. Uzun zamandır ülkemizde. Ondan dolayı da bu videomuzda sizlere farklı bir konsept ile anlatım sağlayacağım. Teknik detaylara boğmak için bu videoyu çekmek istemiyorum. Bu aracı merak eden, malzeme kalitesini merak eden, dış donanımını da merak eden, iç donanımını merak eden, özellikle malzeme kalitesi konusunda bu aracı herkesi meraklandıran bir araç olduğunu biliyorum. Onun için teknik donanımları tabii ki ekrandaki ara videolarda bahsetmiş olacağım. Video içerisinde de bahsetmiş olacağım ama temelimiz video içerisinde o değil. Bu aracın detaylandırmalarını, malzeme kalitesi benim de en çok merak ettiğim, sizlerin de en çok merak ettiği konunun bu olduğunu biliyorum. İlk öncelikle aracın bir etrafından dolaşalım. Mavi güzel bir renk tonuna sahip. Şöyle bir etrafından dolaşalım bakalım. Luxury ile beraber gelen farklı jant tasarımı bulunuyor. Bu jantlarımız kapak sistemde olması gerekiyor. İç tarafta birazdan detaylandırmalarına bakarız. Arka tarafta Luxury ile beraberinde daha güzel bir stop tasarımı bulunuyor. Arka tarafta görüntüsü de genel itibariyle bu şekilde. Etrafındaki durumlarda bu şekilde güzel bir görüntüye sahip bu araç. Pure Black detayları da bulunuyor ama daha çok böyle gösterişli model olmasını istiyorsanız burada X-Power olan modelini tercih etmeniz gerekiyor. Orada biraz daha farklı donanımlar, Pure Black detayları. Eğer isterseniz bir üst donanımı almanız gerekiyor. Fakat mantık olarak baktığınızda uygun fiyatlı ve menzil konusuna baktığınızda bu aracı tercih etmeniz çok daha uygun oluyordur. Sizler için kanalımıza abone olup videoda beğenmeyi unutmayınız. Hemen buradan çıkan Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayınız. İpucu olarak videoları paylaşıyor oluyoruz Instagram hesabımızda. Ayrıca bu aracı da satın almak için açıklamada bıraktığım numarayla MG Özdemirler Otomotiv'e ulaşabilir. Bu aracı satın alabilirsiniz. Sizlere fiyatından da bahsedeyim. 1.449.000 TL anahtar teslim fiyatı var. Tabii ki anahtar teslim fiyatları üzerinden indirimler olabiliyor. Onun için açıklamada bıraktığım numara ile MG Özdemirler Otomotiv'e ulaşmayı unutmayınız ve aracın detaylandırmaları sizlere bahsetmek istiyorum. Ön tarafta ilk olarak farlarımıza baktığımızda LED burada Sake Vision diye MG'nin sizlere isimlendirdiği farları bulunuyor. Bu farlar gece sürüş seyahatlerine de baktım. İyi görünüyor. Kötü değil. Performansı da güzel. Gündüz ledlerimiz bulunuyor bu farlarımızda. Hemen alt tarafta da burada sinyallerimizi görebilirsiniz. Buradaki hava kanalına bakalım. Buradaki hava kanalı da kapalı bir sistemde gelmiş. Demek ki aerodinamiği kötü etkiliyor. Bu araçlarda biliyorsunuz ki aerodinami çok önemli. Ondan dolayı zaten jant kapakları vesaire konuluyor araçlara. Çünkü menzili en çok etki eden detay Aerodinamiği elektrikli araçlarda. Onun için elektrikli araç satın aldığınızda da eklemeler yaparken dikkat edin. Örnek veriyorum, buraya bir rüzgarlık takarsanız kapıda neredeyse menzilinizi 20, 30 veya 40 km kadar etkileyebilir. Onun için elektrikli araç aldığınızda dikkat etmeniz gerekli. Alt tarafta buralar plastik bir şekilde gelmiş. Plastik değil de biraz daha piyano black veya gövde rengine uyumlu gelseydi çok daha güzel olabilirdi. Bir eksi detay buradan yazalım. Plastik üzerine karbon görünümler ekstra olarak eklenmiş. Hava kanallarımız bulunuyor. Luxury paketinde bu hava kanallarımız aktif açılabilir, kapanabilir şekilde. Hemen burada baktığımızda büyük bir radarımız bulunuyor. İç tarafa geçtiğimizde sizlere güvenlik önlemleriyle neler yapılmış hepsinden bahsedeceğiz. Krom bir MG logomuz. MG logosunun piyano black şekilde geldiği araçlarda gördüm. 360 kamera sistemi de tabii ki de bu araçta bulunuyor. Ön görünüşü, ön tasarımı bu şekilde. Gayet hoşuma gitti benim. Sizler nasıl, beğendiniz mi bu fiyata bu aracın bu ön görünüş tasarımını? Hemen burada da camın içerisinde bir kameramız bulunuyor. Onlar da şerit takip ve diğer asistanlarımız için. Yan tarafına geldiğimizde güzel bir görüntüsü yan tarafta bulunuyor. Tabii ki şunu da eklemek isterim ki bu araç ülkemizde bu tasarımla gelmesi bazı kişilere ön yargı oluşturabiliyor. Temeli elektrikli araç olduğu için bu fiyat bandına diğer rakiplerine baktığımızda elektrikli araç alayım mı, menzili nasıl vesaire o tarz konularda eğer ki tecrübeli bilirseniz, ayrıyetten de elektrikli araçlar konusunu biliyorsanız bu araç sizler için tam bir fırsat aracı aslında. Fiyat olarak baktığınızda çok çok uygun düşüyor. Diğer rakip araçlarına göre B sınıfı araçlarla karşılaştırmak istemem ama fiyat rakibi olarak onlar da geliyor. Örnek veriyorum Clio, Polo vesaire o tarz araçlar da fiyat rakibi olarak karşısına çıkıyor. Yoksa segment olarak aynı araçlar değil. Bunu da bahsetmek isterim ama o tarz araç almak isteyenler bu tarz bir araçla tercih edebilir. İlk olarak jantlarımıza yan taraftan sizlere bahsetmiş olalım. Güzel bir jant tasarımı geliyor. Ayrıca bahsettiğim üzere bunlar kapak içerisinde tabii ki disk frenlerimiz bulunuyor. Davlumbaz şeri plastik bir şekilde gelmiş. Ön süspansiyon sistemi eğer ki mg4 Luxury modelini kullanan kullanıcılarımız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmasınlar. Çünkü bu araca kimse daha belirli kullanıcı deneyimini yaşamış değil. Eğer ki kullanan kişiler var ise yorumlarda belirtmesini istiyorum. Çok çok güzel olur. Elektrik destekli lastiklerimiz kullanılmış bu araçta. Lastik ebatlarına baktığımızda ise 235 taban, 45 yanak ve 18 inç ebatında jantlarımız bu araçla beraberinde geliyor. Bu jantlarımız da konfort modelini, yani bir alt modelini satın aldığınızda değişiyor. 17 inç jantlarla beraberinde geliyor. Ama bu jantlarımızın görüntüsünü ben çok çok sevdim. Araçla çok uyumlu. Hani bu rengin farklı bir renkte alabilirsiniz. Örnek verin, burada gördüğümüz turuncu rengi de satın alabilirsiniz. Bu arada güneşten dolayı bazen opaklık sıkıntıları yaşıyor olabiliriz. Şimdiden özür diliyorum. Hani bu tarz bir renkte seçebilirsiniz. Bu tarz bir renkte seçebilirsiniz. Zaten araçta sadece opsiyon olan renk seçebilirsiniz. Harici diğer opsiyon donanımı bu araçta mevcut değil. Her şey standart olarak geliyor. Tabii ki paketlere göre değişiyor. Yan tarafa baktığımızda tekrardan plastiklerimiz devam ediyor. Plastik olmasaydı, en azından gövde renginde olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Gene karbon görünümden verilmiş plastiklerin üzerinde. Bu karbon görünümleri Çin'in menşeli araçlarda görüyoruz. Bu araçta tamamıyla Çin menşei olmasa da ilk başta Çin üretimi değildi. Daha sonrasında Çin markası satın alarak Çin üretimine doğru geçti. Ondan dolayı bu tarz detayları görmemiz gayet normal.
Kapı kollarına baktığımızda anahtarsız giriş çıkış bu araçta bulunuyor. Ön iki kapı kolumuzda bunlar düğmeli bir şekilde sistemler verilmiş. Yakınlaşıp uzaklaştığınızda maalesef araç kendini kilitleyip açmıyor. Burada katlanan aynalarımızı görebilirsiniz. 360 kamera sistemi ve kör nokta uyarı sistemi burada bulunuyor. Yan tarafta B sütunu, C sütunu tamamıyla piyano black gelmiş. En kötü detayı aslında bu aracın bir cam tavanımızın bulunmaması. Maalesef ki öyle. Ama görüntü olarak iç tarafa geçtiğinizde birazdan sizlere bu detayları, aslında cam tavan olmasa dahi iç tarafta geniş bir alan sizlere sunduğundan birazdan bahsedeceğim. Arka davlumbazlarımıza da bakalım, tamamıyla kapalı ve ön tarafta olduğu gibi plastik bir stilde davlumbaz yerimiz gelmiş. Lastik ebatlarımız aynı. Bu aracın arka görüntüsüne geldiğimizde bu görüntüyü sevmeyen ve seven kullanıcılar da var. C segmentinde birebir, tabii ki bu araç elektrikli olduğu için C segmentinde çok fazlasıyla C SUV olmadığı sürece rakibi yok. C SUV'a da baktığınızda BYD'nin Atto 3 modeli bu aracın birebir rakibi olarak görünüyor ama bu araç bir C hatchback bir model. Eğer ki C SUV vesaire onlarla karşılaştırmak istediğinizde tabii ki artı detayları da eksi detayları da olabilir. Ama hatchback konusunda kıyasladığımda günümüz Türkiye piyasasında mesela birebir Golf rakip olabilir bu araca. Golf rakip olduğunda da evet, Golf'ü de çok severim ama elektrikli araç avantajından bu aracı biraz daha tercih nedenim olabilirdi tabii ki. Eğer ki bu aracı da satın almak istiyorsanız açıklamada bıraktığım numarayla ulaşabilirsiniz ama ayrıca şöyle detaylar da oluyor arkadaşlar. Bu aracın ikinci elde yaklaşık 1 milyon 200 bandına, 1 milyon 150 bandına araçlar bulabiliyorsunuz. Hani bu aracı birebir Özdemir Otomotiv'de arayabilirsiniz. Eğer ki onların ikinci elinde araçlar da olabilir. Onun için açıklamada bıraktığım numarayla ulaşmayı unutmayınız. Stop tasarımına baktığımızda bahsettiğim üzere Luxury'de bu şekilde bir stop tasarım geliyor. Üstlerdeki detaylar çok hoş görünüyor. Bu arada MG logomuz içeride konumlanmış. Üst tarafında stopun camı görünüyor. Stoplarımız tamamıyla LED, güzel bir şekilde yanıyor. Ayrıca iç tarafa da bakıyorum. Şöyle bir dörtlüleri de yakalım bakalım halojen değil mi? Evet arkadaşlar, maalesef ki halojen bir şekilde konumlamış arka stoplar kısmından. Arka bölüme devam ettiğimizde ise bir adet geri görüş kameramız bulunuyor ve burada da MG4 elektrik olacak şeklinde bir detay da bulunuyor. Aşağı kısma doğru indiğimizde difüzörlerimizi görebilirsiniz. Piyano bile gri bir şekilde, etrafı da plastik olacak şeklinde difüzörlerimiz bu araçta bulunuyor. Arka tarafta da park sensörlerimiz var. Yan tarafta park sensörlerimiz yok. Şöyle lastiklere de baktığımda tam uyumu yakalamışlar, biliyor musunuz? Hani bu arka lastik bir tık içeride kendini gösteriyor ama şöyle baktığımda bence uyumu çok güzel yakalamışlar. Ayrıca de aerodinamiğin iyi olduğunu düşünüyorum bu araçta. Çünkü 64 kW'lık bir bataryayla bizlere yaklaşık 435 kilometrelik bir sürüş sunabiliyor. Tabii ki bunu şehir içerisinde 500'e kadar rahat çıkartırsınız arkadaşlar. Arka bölümde üst tarafta spoilerımız aerodinamiğe katkılı olacak şekilde görülüyor ve üçüncü stop lambamız, üst tarafta da piyano black ve gövde rengi detaylarımız bulunuyor. En çok merak edilen bagaj kısmına bakmak istiyorum. Bu arka tarafa geldiğimizde maalesef ki elektrikli bir bagaj bulunmasa da arka bagaj bölümü sınıfına göre biraz düşük arkadaşlar.
300 küsür 350 litre olması lazım. Arka taraftaki bagaj hacmi sınıfına göre biraz küçük ama koltukları yatırdığınızda vesaire biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Arka taraftaki saklama alanı, halı paspaslarımız var. Buralarda alt tarafında bir kısım daha bulunuyor. Lastik tamir kitimiz için bir kısım verilmiş. Başka herhangi bir kısım var mı? Yok. Direkt olarak lastik tamir kiti. Başka bir herhangi bir detay yok. Alt tarafındaki buradaki malzememiz de bayağı kaliteli. Ve burada kaliteyi arttıran bir diğer detay ise halı flex şeklinde bagaj bölümü verilmesi. Bu kısımlarda böyle saklama alanlarımız bulunuyor. Şöyle bir şeyimiz var. LED bir aydınlatmamız sol tarafta bir adet olacak şeklinde verilmiş. Gece sürüş seyahatlerinizde eğer ki bu aracı kullanan kullanıcılarımız var ise yorumlarda belirtmesini unutmasın. Bagaj hacmi sizlere yetiyor mu? Burada bir panzotumuz da bulunuyor. Panzot gelmesi çok daha güzel olmuş. Artı güzel detaylardan biri. Halı flex paspaslarımız da çok çok hoşuma gitti. MG logoları güzel görünüyor. Üst tarafa da baktığımızda sert plastik olacak şeklinde bagajımızın üst tarafındaki malzeme kalitemiz bulunuyor. Bagaj bölümü de gayet yeterli. Plaka aydınlatmalarımız da var tabii ki buralarda. Bir elektrikli bagaj ister miydi? Olabilir. Elektrikli bagaj olabilirdi ama bagajı rahat bir şekilde açılır kapanıyor. O konuda sorun yok. Evet, kaput bölümüne de bakalım. Kaput bölümünde. Hiç sessiz açıldı bu arada. <laughs> Neredeyse anlamadım yani kaput bölümünün açıldığını. Şöyle baktığımızda herhangi bir şeyimiz var mı? Evet, burada bir mandalımız bulunuyor. Bayağı da ağır bir kaputu bulunuyor bu aracın. Maalesef ki mandallı bir sistem verilmiş. Soğutma sıvılarımız vesaire buralarda bulunuyor. Kule gergisini de burada gördüm. Malzeme kalitemize baktığımızda normal bildiğimiz standart bizim ülkemize çoğunlukla gelen araçlar gibi ön taraftaki detaylar da bu şekilde. Kaput bölümünde motorumuzda 204 beygir sizlere güç sunabilen bir motor bu araçta bulunuyor. Eğer ki tabii ki daha güçlü motorlar isterseniz, yaklaşık 400 beygirlik bir araç isterseniz hemen buradaki X-Power modelini satın almanız gerekecek. Saklama alanı, bir bagaj front delikleri bulunmuyor. Kaputta tabii ki buralarda ses izolatörlerimiz verilmiş. Tabii ki ses izolatörü olarak görev değil, büyük ihtimalle yalıtım görevi olarak yer veriliyor olabilir. Motor bölümü de bu şekilde. Yan tarafta da buradaki detaya da bahsetmiş olalım. AC ve DC olacak şeklinde bu aracı iki şekilde şarj edebiliyorsunuz. O da gayet güzel detaylarından. Etrafı böyle aydınlatmalı vesaire verilmesi hoşuma gitti. Burada Çin menşei detaylar. Arka şarj bölümünde AC ve DC şarj kapasitelerini detay olarak ekledim. Arka bölümünde de geçmek istiyorum ama arka bölümüne geçmeden önce sizlere ASMR tadında burada kapı sesi dinletmek istiyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Evet, arka bölüm. Bagaj bölümünde de bakalım.
Evet, bu şekildeydi. Arka yaşam alanına geçmeden önce kapı iç detaylarımıza, malzeme kalitesine bakalım. Şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum. Videoyu ilerletmeden lütfen bakın. Bu kısım sizce nasıl görünüyor? Plastik mi yoksa alkantara mı? <laughs> Ben ilk bakışta sandım ki burası alkantara görüntü ama öyle bir plastiğe bir doku vesaire oluşturmuşlar ki burayı alkantara sanıyorsunuz arkadaşlar ama plastik bir şekilde buralar, buralar, buralar plastik bir şekilde üst taraflar gelmiş. Sadece dokuları farklı bu plastiklerin. Harici olarak aynı. Buralarda güzel bir piyano black detaylarımız verilmiş. Kapı kolumuz mat krom şeklinde. Buralarda tekrardan piyano black detaylarımız, mavi dikişlerimiz, deri kısımlar devam ediyor. Arka tarafta çok ufak bir saklama alanı, bir adet veya iki adet 0.5'lik su sığacak kadar bir saklama alanı verilmiş kapı iç detaylarımıza. Hoparlörümüz de bu kısımda bulunuyor. Kapı iç tarafı bir yandan sizlere güzel görünüyor malzeme kalitesi olarak, bir yandan da kötü görünüyor. Plastiklerimizin olması kötü görünüyor ama ekstralara baktığımızda piyano black detaylar, buraların deri gelmesi konforu da arttırıyor. 50-50 oranla görünüyor. Arka bölüme geçtiğimizde ise bu araçta en güzel detaylardan biri arka yaşam alanının diz mesafesi olmuş. Yani ben ilk bindiğimde, az önce ara videoları çekerken ilk bindiğimde çok şaşırdım. Yani böyle bir arka yaşam alanı beklemiyordum bu araçtan. Evet, hatchback diyorsunuz, C sınıfı diyorsunuz ama sınıfına göre çok çok iyi. İç taraftaki koltuklarımıza malzeme kalitesi de çok çok hoşuma gitti. Buralarda arka tarafta kumaş deri karışım koltuklarımız, mavi dikişli detaylarımız. Tek eksik burada kol dayamacı olmuş. Kol dayamacı da büyük bir eksik olması lazım diye düşünüyorum. Aslında kol dayamacı her araçta en bas paketinde dahi standart olması lazım. Konforu artıran güzel detay çünkü. Koltuklarımızın arka kısmında güzel tasarımlarımız verilmiş. Buralara küçük eşyalarınızı, telefonunuzu vesaire arka yolcular için düşünülmüş kapı tasarımı bulunuyor arka tarafta. Arkadaşlar bu aracı satın aldığınızda iç tarafta cam tavanının olmamasının eksikliğini tamamıyla yaşamıyorsunuz. Çünkü iç taraftaki camlar olsun, ön görüntüsü olsun, arka görüntüsü olsun biraz antrasit tavan olması boğuyor. Ama harici olarak yolda sizi rahatsız edecek diyemem. Çünkü yol esnasında bu tarz detaylar çok çok sizleri rahatsız etmiyor. Tabii ki detaylı bir kullanıcı değilseniz. Arka bölümde detaylara devam ettiğimizde ise orta kısımda şaft tünelinin bulunmaması rahatlıkla sizlere üçüncü kişinin oturmasını sağlıyor. Şöyle görebilirsiniz benim oturduğumu. Çok rahat abi. Şöyle ayağımı üst üste bile atabilirim tabii ki. Sizin karşınızda yapmak istemem. Ama çok çok rahat. Yayla gibi arka taraftaki yaşam alanı sizleri karşılıyor. Burada orta kısma baktığımızda bir havalandırma menfezimiz bulunmuyor. Büyük ihtimalle koltuk altlarında vardır ama çok da yeterli olacağını düşünmüyorum. Orta kısımda olsaydı sıcak aylarda işimize yarardı. USB girişimiz bulunuyor. Buralarda bizlere saklama alanı olarak yer verilmiş. Üst tarafa baktığımda herhangi bir arka tarafta aydınlatma göremedim.
Evet, bir diğer eksik daha onu yazabilirim. Arka tarafta aydınlatma yok. Ön taraftaki aydınlatma da pek yeteceğini düşünmüyorum arka taraf için. Buralarda kol dayamaçlarımız vesaire de bulunuyor. Maalesef ki arka tarafta 2 adet eksiğimiz var. Birincisi kol dayamacı, hatta 3 adet. Birincisi kol dayamacı, ikincisi burada havalandırma olmaması, üçüncüsü ise ışık. Koltuklarımızın kalitesi, oturuş pozisyonunuz, zaten önemli olan bunlar. Sizlere bahsettiğim detaylar sürüş esnasında çok sizi rahatsız edecek detaylar değil. Diz mesafemiz yaklaşık bir karıştan fazla. Ön koltuk bana ayarlı 1.70-1.80 boyunda. Üst tarafa doğru baktığımda yaklaşık bir karışlıkta bir baş mesafemiz bulunuyor. Arka bölümdeki detaylandırmalarımız bu şekilde. Tabii ki Isofix detaylarımız vesaire de buralarda var. Ön taraftaki yaşam alanına geçmeden önce tekrardan kapı iç detaylarına bakalım. Ön tarafta değişkenlik var mı? Evet, buralarda bir değişiklik görüyoruz. Üst tarafı gene böyle sert plastik şeklinde gelmiş ama orta kısım, en azından o alkantara dediğim kısım var ya arkadaşlar, arka taraftaki ön tasarımda deri olarak verilmiş, daha hoş olmuş. Ön taraftaki yolcu, sürücü daha çok önem gösterilmiş gibi. 4 cam otomatiğini ayarlayabileceğimiz, arka camdaki sistemi kapatabileceğiniz. Burada bir eksik detay görüyoruz. O eksik detay burada sizlere veriliyor. Aynalarımızı ayarlayabileceğimiz tuşlarımız, konumlandırmamız burada veriliyor. Tek tuşla burada sağ yaptığınızda aynaları kilitleyebiliyorsunuz. Sağ ve sol yaptığınızda ayarlayabiliyorsunuz aynalarımızın yönlerini. Buradaki kapıyı saklama alanı arka tarafa göre biraz daha iyi verilmiş. Ama tekrardan malzeme kalitesi taban kısmına doğru biraz daha sert plastik olarak gidiyor. Sadece buradaki malzeme kalitesi biraz daha iyi. Aracı kilitleyip açma tuşlarımız da bulunuyor. Tabii ki mat gri diyebileceğim kapı kolu ve piyano black detaylar buradaki kapı iç tasarımında da tekrardan devam ediyor. Tutamaç kısmı burada gri bir şekilde verilmiş. Buralarda plastik bir şekilde gelmiş. Evet arkadaşlar, ön tarafa bindiğim gibi araç kontağını açtı. Evet, detayları bahsetmek üzere buradaki kapımızı kapattığımızda bu araçta en önemli detay arkadaşlar bir start stop tuşu bulunmuyor. Frene bastığınızda direkt olarak aracı çalıştırabiliyorsunuz. Şu an için onu yapmayacağım. Birazdan sizlere onlardan bahsedeceğim. Az önce bahsettiğimiz gibi aynaları ayarlayabileceğimiz tuşlarımız, park yükseklik ayarını ayarlayabileceğimiz kısımlar, ön kaput kısmını açabileceğimiz bir kısım bulunuyor. Piyano black detaylar, havalandırma kısmındaki detaylarımız sağ tarafa doğru bu şekilde devam ediyor. Çok çok güzel detaylandırmalar bulunuyor. Orta kısma doğru direksiyonumuza baktığımızda direksiyon tasarımımız da gayet güzel. Böyle yumuşak deriler orta kısımdaki direksiyon tasarımımıza verilmiş. Mercedes'in sistemlerinde gördüğümüz direksiyon tasarımı var ya arkadaşlar. Direkt olarak o sistemde gelmiş. Yani iki kollu direksiyon tasarımı bulunuyor. Bu kısımlar piyano black şeklinde verilmiş. Buralarda piyano black şeklinde gelmiş. Sol taraftaki detaylara baktığımızda ise burada ekranı ayarlayabileceğimiz sürüş mesafesindeki çarpışma önleme detaylarını, cruise kontrolü ayarlayabileceğimiz kısımlar bulunuyor. Direksiyonu tek tuşa bastığınızda burada şerit takip sistemini kapatabileceği, sesli komutu ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki diğer detaylara baktığımızda sağ ve sol olacak şeklinde detaylandırmamızı değiştirebilirsiniz. Sağ tarafa doğru baktığımda ise buradaki detaylar multimedya ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki sağ taraftaki tuşlar ile sağ taraftaki ekranımızı değiştirebileceğimiz bir kısım bulunuyor. Koltuğumuz biraz yüksek olabilir. Hemen ona bakalım. Evet, koltuğumuz biraz yüksekteymiş. Tam böyle tavana kadar inebiliyor bu arada koltuk. <laughs> O konuda baya güzel. Hatta biraz derine indik.
Biraz daha kaldıralım bu koltuklarımızı. Detaylandırmalarımıza baktığımızda ise multimedya ve hayalet ekranına en son değineceğim. Buradaki malzeme kalitesine baktığımda güzel arkadaşlar. Pek kötü değil. Hani çok daha üst bir malzeme kalitesi bulunuyor diyemem ama yani gene güzel arkadaşlar. Burada sesi açıp kapatabileceğiniz, multimedya ayarlayabileceğimiz ve fan ayarını ayarlayabileceğimiz kısımlar bulunuyor. Üst tarafa doğru inmiyor. Tek tuşla kapatıp açabiliyorsunuz. Klima kısmını bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Aşağı kısma doğru indiğimde burada bir kablosuz şarj bulunuyor. Artı güzel özelliklerden biri vites seçişimiz. Hemen sağ tarafında elektronik park frenimiz. Burada kısa yol olarak verilmiş. O konuda çok çok güzel. Orta kısımda olsaydı belki daha da iyi olabilirdi. Ama buradaki kısım da sizleri rahat ettiriyor. Mesela tek tuşa bastım. Şu anda araç çalıştı arkadaş frene bastığımda. Buradaki vites seçeneklerini değiştirebiliyorsunuz. Geri burada baktığımızda sizlere arkasındaki kameramızı göstermek istiyorum. Evet, pek iyi değil ama sizlere santimine kadar <laughs> çok güzel arkadaşlar, santimine kadar sizlere arka taraftaki araçla ilgili mesafenizi ayarlıyor. Freni de bastığınızda bu araçta bahsettiğim üzere start stop tuşu yok. Frene bastığınızda aracı direkt olarak çalıştırıyor. Ready konumuna alıyor. Aşağı orta kısma doğru indiğimizde büyük bir saklama alanı orta kısımda bulunuyor. Güzel detaylardan biri. 2 adet de bardaklığımız verilmiş. Aslında bardaklığımız bir yandan güzel, bir yandan da kötü detay olmuş. Güzel olmasının nedeni şu. En azından eliniz çarpmaz, bardağınızı buraya koyduğunuzda kahvenizi kısa bir şekilde çarpmayla vesaire düşüremezsiniz, dökemezsiniz. O konuda gayet güzel. Artı güzel özelliklerden biri. Bu arada elektrikli koltuklarımız sadece sürücü kısmında bulunuyor. Sağ taraftaki yolcu kısmına baktığımda herhangi bir elektrikli koltuğumuz Luxury paketinde bulunmuyor. Orta kısımdaki saklama alanı güzel. Buralardaki malzeme kalitesine değinmek istiyorum. Sert plastik bir şekilde malzeme kalitelerimiz gelmiş. Buralarda fileli tasarımlar görüyorsunuz. Tasarım için bu araçta çok uğraşmışlar arkadaşlar. Evet, sade bir tasarım var iç tarafta ama detayları çok. O konuda gayet güzel. Burada bir sürgülü ayarlayabileceğimiz kısım bulunuyor. 2 adet bardaklığımız, dirseğinizi koyabileceğimiz çok güzel bir kolçağımız var. Bu kolçağımızın alt tarafına baktığımızda ise bu arada kolçağımız sabitlenebiliyor. O da bayağı güzel bir detay. Kolçağımızın alt kısmında da güzel bir saklama alanı sizlere karşılıyor. Hemen alt tarafında da burada çıkabilir bir silikon yapımız da bulunuyor. Temizleyebiliyorsunuz. O da güzel detaylardan biri. Anahtarı da buraya koyun diye büyük ihtimalle bir işaret vermiş bizlere. Malzeme kalitesi olarak üst tarafa da bakmak istiyorum. O yumuşacık malzeme kaliteleri üst tarafta bulunuyor. <laughs> O konuda gayet güzel. Üst tarafa doğru diğer detaylara baktığımızda ise buralarda aynalı bir güneşliğimiz bulunuyor. Sürücü kısmında, yolcu kısmında da tekrardan aynalı bir kısım karşılıyor. Buralarda aydınlatmalar yok. Maalesef ki yok. Üst tarafta bir diğer detayımız daha gözlük koyma kısmı da bulunuyor. <laughs> O da gayet güzel detaylardan. Aydınlatmamız sarı diyebileceğim ya da gün ışığı diyebileceğim bir aydınlatma stiliyle gelmiş. Karartmalı aynalar bulunuyor. Auto bir şekilde onu da ayarlayabiliyorsunuz.
SOS tuşumuz ve harici farklı bir detayımız üst tarafta bulunmuyor. Buradaki klima havalandırma menfezlerimiz böyle tamamıyla devam ediyor. Ama orta kısmı trim olarak sadece normal bildiğimiz 4 seçenekli havalandırmalarımız bulunuyor. Hemen torpido kısmına baktığımızda ise biraz torpido kısmı bana küçük geldi. Yatay ama küçük geldi bu torpido kısmı. Biraz daha derinlemesine güzel olabilirdi. Ön tarafta da motor olduğu için bence o motor buradaki torpidonun büyük olmasını engelliyor. Çünkü motor kısmı bayağı büyük. Autofar bulunuyor. Far kumandamız sol tarafta selektör kolumuzun üzerinde bulunuyor. Selektörlerimizi şöyle görebilirsiniz. Bayağı şiddetli bir selektörlerimiz gündüz olmasına rağmen çokça iyi. Sağ tarafta da burada sileceklerimizi ayarlayabileceğimiz kısım var. Sileceklerimize otomatik kısım maalesef bulunmuyor. Direksiyonumuzun tasarımı çok çok güzel. Ben böyle iki kollu tasarımları sevmesem de bilmiyorum. MG'de bana güzel geldi bu direksiyon tasarımı. Yenilikçi, hoş ve güzel olmuş. İlk olarak sizlere multimedyamızdan bahsetmek üzere bir multimedyamıza bakalım. Şimdi bu multimedya sistemimiz normal bildiğimiz Çin menşeli multimedya sistemleri gibi değil arkadaşlar. Detaylandırmalarına baktığımda şarjınızın ne kadar kilometre gidebileceğinizi sizlere tüm detaylarını verebiliyor. Sınırlama vesaire de koyabilirsiniz. Ana menü kısmına geldiğimizde navigasyonumuz bu aracın içerisinde standart olarak bulunuyor. Çokça güzel. Radyo sistemimiz, Apple CarPlay ve Android Auto destekliyor bu ekranımız. O da güzel detaylardan. Driving modunu ayarlayabiliyorsunuz. Car modu, ekonomik modu, normal mod, sport ve custom kendine ayarlayabileceğin modu da bulunuyor. Custom yaptığınızda ise burada sport olarak tüm pedalın konforunu, diğer detayları, direksiyonu vesaire bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Evet, burada ayarlarda Türkçe çevirebilsek çok sevinirim. Bakalım detayı bulabilecek miyiz? Evet, İngilizce diyor, Türkçe. Türkçe seçeneği yok. Allah Allah, neden yok? Acaba burada MG'de yüklüyorlar mı? Onu soracağım, buraya detaylandıranı koyalım. Yani Türkçe seçeneği yoksa bu multimedya biraz sıkıntı yaratabilir sizlere ama Türkçe seçeneği olması lazım diye düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu kısa bir bilgilendirme için bölüyorum. Reklam vesaire değil, geçmeyin, bilgilendirme amaçlı bunu iletiyorum sizlere. Şu an için MG multimedya sistemlerinde Türkçe dil desteği yok. Çok kötü bir detay. Yani ilk Türkiye'ye girdiğinden beri olması lazım bir şeydi. Ama bunu da güncelleme ile getireceklerini söylediler. Bir ay ve takribi 2 ay sonra geleceği belirtildi. Geç olsun güç olmasın diyelim. Bu arada kanalımıza abone olup videoda beğenmeyi unutmayınız. Haydi videoya devam edelim. İyi seyirler. Aydınlatmaların karşılamaları, tekrardan uğurlamaları vesaire bulunuyor. MG Pilot kısmında driving asistanları görebilirsiniz. Trafik asistanları, lane asistler, asist modlarını tekrardan ayarlayabiliyorsunuz. İngilizce olduğu için sizlere biraz anlatmakta zorluk yaşıyor olabilirim. Front assist vesaire, çarpışma önleme, yani şerit takip, cruise kontrol hepsi bu araçta bulunuyor bu arada. Trafik alarmı vesaire bir sürü şey var. Sol tarafta sizlere Türkçe bir kısımda sunmuş olurum. Ama birçok detayımız bulunuyor. Buradaki güvenlik sisteminde sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Multimedya sistemi gayet hızlı ve güzel çalışıyor. Buradaki tüm detayları ayarlayabiliyorsunuz. Ses sistemine değinmek istiyorum. Bakalım ses sistemi nasıl? Çünkü bazı izleyicilerim ses sistemini merak ediyor olabilir.
Ses sistemi arkadaşlar gayet yeterli. Hiç sıkıntı yaşamazsınız. Ses sistemi çok yeterli. Yani öyle üst bir performans beklemeyin ama bence gayet ses sistemi yeterli. Biraz sanki baslar eksik gibi gördüm. Tabii ki uzun kullanım testinde bunlar önemli olur. Ana burada hayalet ekranımıza aslında dijital kadranımıza demek isterim. Daha iyi olur. Dijital kadranımıza baktığımızda ise orta kısımda hız kısmını bulunduruyor. Sol tarafta güvenlik asistanları vesaire ayarlayabileceğimiz tuşlarımız bulunuyor. Burada tek tuş ile driving sistemlerini kapatıp açabileceğimiz tuşlarımız. Sağ tarafa doğru baktığımızda ise navigasyon ekleyebilirsiniz buraya. From, start vesaire bunları ekleyebiliyorsunuz. Cruise kontrolü aldığınızda ne kadar yakın mesafe olsun onları tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Burada farklı bir kadranımız var mı? Bakalım modları değiştirince kadranlarımız değişiyor mu? Evet, şöyle sport modu alalım. Hayır arkadaşlar, herhangi bir kadran değişmiyor. Sadece burada sizlere kilometremiz değişiyor. Menzil sportu aldığınızda 125'e düştü. Ekonomiyi aldığımızda 138'e çıktı. Bu da sizlere her detayı veriyor arkadaşlar. Küçük olmasına rağmen ihtiyacınız olan tüm detayları buradaki kadranımıza görebiliyorsunuz. İç malzeme kalitesi olarak genel yorumumu söyleyeyim. İç malzeme kalitesi çok güzel. Dış taraftaki plastikler eksi ama iç malzeme kalitesi çok çok güzel. Böyle dokunduğunuz yerlerin kaliteli olduğunu hissediyorsunuz. Örnek veriyorum, burası plastik bir şekilde verilmiş ama arkadaşlar günlük hayatta bu aracı kullanırken buraya ne kadar dokunacaksınız? Onu da düşünmeniz gerekiyor. Hani bu kısım böyle plastik verilmesi, evet C sınıfına göre burası plastik verilmesi biraz kötü ama harici olarak oralara zaten eliniz dokunmayacak. Genel itibariyle buraya dokunacaksınız, buraya dokunacaksınız, bu kısma dokunacaksınız, koltuklara eliniz deneyecek. O konuda sorun sıkıntı yaşamazsınız. Malzeme kalitesi olarak mg4 Luxury modelini ben beğendim. Sizce nasıl? Eğer ki bu aracı kullanan kişiler var ise kullanıcı yorumlarını çok çok ben merak ediyorum. Onu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmasın. Aydınlatma sistemi de tek olarak buradan ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Güzel bir inceleme olduğunu düşünüyorum. Sizce nasıl? <laughs> Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Aracın detaylandırmaları iç tarafında bu şekildeydi. Araçtan çıkarken peki nasıl yapıyoruz? Baktığımızda evet arkadaşlar, burada direkt olarak aracın, örnek veriyorum, frene bastım. Şu anda araç hazır konumda. Zaten çık çık diye bir sizlere veriyor. Ayağımı frenden çektim ve araçtan çıkıyorum. Hemen ready konumunda aracı kilitliyor. Bazı insanlar için bu kötü bir detay olabilir ama alıştıktan sonra konforu çok güzel arttırır. Tabii ki park frenimizin bulunması artı güzel detaylardan biri tabii ki. Çıktığımızda da burada tek tuş ile aracı kilitleyebilir, uzaklaşabilirsiniz. Anahtarla ilgili hiçbir şeyiniz olmaz. Bu arada anahtardan da sizlere bahsedeyim. Şöyle bir anahtar tasarımı bulunuyor bu araçta. Gayet güzel kilitleme, açma, bagajı açma ve arka tarafı da bu şekilde piyano black şekilde gelmiş. Krom ve plastik ve piyano black şeklinde karışık bir anahtar tasarımımız bulunuyor. Gayet hoşuma gitti. Güzel anahtar tasarımı yeterli olacağını düşünüyorum. Birazcık ağır bir anahtar tasarımı. İkisini de taşıdığım için olabilir. Yedek ve asıl olacak şeklinde aynı. mg4 Luxury modelinden bu şekildeydi. Sizler bu aracı beğendiniz mi? Bu aracı da satın almak için açıklamada bıraktığım numara ile MG Özdemir Otomotiv'e ulaşabilir. Bu aracı satın alabilirsiniz. Bu fiyat bandı bence bu araç için, elektrikli bir araç için uygun. Sizce nasıl? Yorumlarda belirtmeyi de unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.